İyisinizdir. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu videoda efsane bir açmaya çalışıyoruz. Efsanenin yarısındayız. Bakın. Efsanevi açmaya çalışacağız. yirmi sekiz bin kupa oluyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar, bu arada hatırladığınız gibi e, bugün kar yağıyor. Kar yağdı arkadaşlar bugün. Kar yağdıysa yağdı değil. Bizde yağdı. Biz tabii oynadık. Neyse arkadaşlar. Ee, diğer videoda Amber açmıştık. Diğer videoda Amber açmıştık arkadaşlar. Hatırladınız galiba. İnşallah hatırlamışsınızdır. Amber açmıştık. İzleyenler bilir. Tamam. Şöyle. Hayır hayır, çok kötü bir şey. Ya şunun canı bir olması çok kötü bir şey değil mi arkadaşlar ya? Gelsene, nereye gidiyorsun ya? Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Like atarsanız çok güzel, çok teşekkür ederim. Bakın, mega kutu görevini açmaya çalışacağız. Ee, kaç gündür onu yapmaya çalışıyorum. Bak, ben bunda çok şanslıyım. Ya arkadaşlar, ben bunda çok şanslıyım bak. Ya şey çıkarıyorum ya bak ya en ya şey benim daha demin çıkardığım neydi lan? Ha, ya destansı ya gizemli ya efsanevi. Hiç ultra'ya çıkaramıyorum. Ultra'da şansım yok. Ultra'da şansım yok. Sendimizi alalım. Kaç görev diyor sende de. Bakalım. Ee, yedi, yedi maç oynamışım. on beş tane falan oynamam lazım. Neyse. Arkadaşlar, kötü karakter kötüler çıksın çünkü arkadaşlar bu benim görevi yapmam lazım. O yüzden kötü çıksın yani. Neyse. El Primo nasıl ölmedin sen? Oha. Oğlum ne yap? Oha. Hayır hayır, yapma yapma yapma. Yapma. Ya kilimi çaldı ya. Kim giz? Kilimi çaldı ya. Bum. Oh. O canı gitti. Birisinin canı gitti. Ultime bakın, ultime. Ultimi gördünüz mü ultimi? Bakın ultim geldi.
Nasıl ya? İlk defa vurdum he. Hiç öyle bir tane şansım yoktu benim arkadaşlar. Geriye El Primo kaldı. Yine kill çaldı. Tamam diyelim. Son iki ya da üç maç olabilir arkadaşlar. İki kişi gelmiş. Güzel. Arkadaşlar bu e, A I No Aino e, ortadaki yani daha de, e, diğer maçı oynadığımız kişi. Diğeri oynamadı, istemedi. Ya kardeşim ama ölmüyorsunuz siz, ölümsüz müsünüz ya? Ya doksan canla ne yapabilirim arkadaşlar ya? Bir mermilik can işte doksan. Yakından olduğu için pusuyor arkadaşlar. Crow yapar bu işi. Arkadaşlar bende de Crow var da ben kullanmıyorum. Çünkü çok kupa arkadaşlar. Bayağı kupa ya. Yani bir beş yüzlerde var arkadaşlar. Neyse. Pusuyor yine. Pusanları hiç sevmem. Ay kör arkadaşlar ya. Arkadaşlar ultim olsa var ya. Çok güzel olacak ya. Neyse. Crow Crow Crow'dan intikamı alırım. Crow'dan intikam. Ay Crow diyorum. Neydi lan ismi? Arkadaşlar kaç gündür oynamıyorum. İs ismini unuttum. Bo Bo. O Bo. He Mortis Mortis. Oğlum Bo da güzel oynuyor ama he. Bo.
No special candy for you.
Kardeşim pusma ama ya. Bak pusuyor ya, hiç sevmiyorum bak pusanları. Uy! Arkadaşlar gördünüz mü? Ha. Nasıl vurdum ama? Çok iyi vurdum. Birisi, birisi bile elenmedi ya. Heh, sonunda elendi.
Ya bu bizim, bizim adam hiçbir şey yapamıyor ya. Ya ultim boşuna gitti ya. Ya gitmez diye düşündüm ya. Yine öldürecektim öyle ya. Of ya, of ya, of ya. Nereye gidiyorsun kardeşim? Gel buraya. Uğraştırma bizle. Allah Allah. Yaptık mı? Aa, son bir maç. Arkadaşlar. Bunda hiç şansım yok. Son bir maç arkadaşlar. Bir maç kaldı geriye. on üç olacak. Evet oldu. Arkadaşlar sonunda bir maçımız kaldı. Neyse bir dakika arkadaşlar. Şu görevimizi biz de alalım. Şunu. otuz yedi kalmış. Güzel. Dur dur. Bir dakika. Okey. En az kupa oynuyorum. Fark etmişsinizdir. Kötü karakterler görüyor çünkü arkadaşlar. Oğlum bu mu kötü oğlum? Adam Ronaldo var lan maçta. İmza abi imza. Neyse. Şu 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 benim vurduğum Ronaldo'ymuş ismi. İsmi Ronaldo ama. Hayır hadi. Yapma yapma be, yapma be, yapma be, yapma be. Arkadaşlar eskiden kırk üç karakterim vardı. kırk üç karakterim vardı. Şimdi yetmiş bir karakterim var arkadaşlar. Bayağı karakter çıkarıyorum ya. yetmiş bir karakterim oldu. Alırız arkadaşlar, bu maçı aldık ya biz. Bizde bu maç. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Lan niye olmuyor? He? He? Niye olmuyor, niye olmuyor diye çıldırıyor ama. Oy, görevlere bak. Çok görev yaptık. Neyse bakalım. Ay be göktü. Bakın. Bunda hiç şansım yoktur arkadaşlar. üç, iki, bir. Hiç şansım yok ama on çıkıyor, parlamıyor. Hadi bismillah bismillah bismillah.
Uy bak parladı. Dörtte parladı. Ya oğlum. Ya. Ya kardeşim ya. Niye böyle boktan bir şey çıkıyor, kusura bakmayın ama. Ya hiç sevmiyorum ben. Şöyle boş şeyleri hiç sevmiyorum. Yapma be kardeşim ya. Yapma be ya. Yapma be ya. Ama bunda hiç şansım yok. Bunda efsane bir çıkması imkansız arkadaşlar. Oynayalım. üç yüz yetmiş altı kupa ama yine de yapacağız. Yapacak bir şey yok, oynayacağız. Ya oğlum Kit bunda ne yapacak Allah aşkına? Kit ne yapacak bunda bu maçta? Ancak pusarak yapar ya. Bak bak. Mesela bak. Dediğim gibi abi. abi. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Hayır. Ya bunun için almış bunu ya. Ya kardeşim ben oynamıyorum ya. Arkadaşlar bu arada eğer on bin like gelirse yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce gözümü göstereceğim. Gözümü göstereceğim, sonra yüzümü göstereceğim. Tabi maskeyle. Çok iyi andan kaçtım he. Ya kardeşim. Bu ne ya? Ya efsanevi alacaktık bir de. Oo arkadaşlar. Çok yaklaşmışız. seksen dört diyor. Onu bir yüz yapar mıyız ya? Ne diyorsunuz? Neyse. Ee, şunu alalım. Dur dur Amber. Amber'la yaparız.
Ice doesn't bother me.
Kardeşim bu maçı Amber'la kazanırız. on seviye bu arada Amber. on seviye yaptım. Bunun on biri de gelecek. Bak baksana. Maç başlamadan direkt vuruyor bakın. Maç başlamadan vuruyor. Bu da bug arkadaşlar.
Bak arkadaşlar bu.
Chilling defeat.
Aa, ikimiz aynı anda öldük. Bakın. Bakın. İkimiz aynı anda öldük. Çok saçma. Oğlum bizde Surge var. Esma. Teyzemin adı. Neyse hadi hadi vur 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 vur. Vur arkadaşlar ya. Hadi vur kardeşim, vur artık ya. Sen vurana kadar. Neyse.
Wow, so much heat. This is
Adam seni öldürüyor. O vurana kadar onu öl- ölüyor ya. Vurana kadar o ölüyor. Şu an salıyorum arkadaşlar. En, en kötü halim şu an. Şu an en kötü halim. İzleyin, en kötü halim bu arkadaşlar benim. Gelin bakın. Aldım birisini. Bir, tamam ikisini de aldım. üç ve bir. Güzel. <laughs> En kötü halim o arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan. Ya kardeşim verecekseniz verin, vermeyecekseniz vermeyin kardeşim ya. Ya şu ne, şu ne ya, şu ne ya, şu şu. Kardeşim ya. Neyse. Son bir, iki ya da bir maç yapmamız lazım. Başladı arkadaşlar. Oo. Oo, güzel. Güzel güzel.
Ice doesn't bother me.
Bunlar ya oynasana kardeşim. Şöyle oyna Shelly. Şurada pusuyor arkadaşlar. Ya böyle karakterler pusar arkadaşlar. Oh oh. Arkadaşlar. Lan ya hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar nasıl ya? Arkadaşlar. Arka Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Çıldırıyorum. Ben gidiyorum. Gittim ben. Küstüm onlara. Küstüm. Onlara küstüm ben. Arkanı dönsene lan. Lan arkanı dön arkanı. Gel lan, intikam alınır. Lan hayır, yapma yapma. Ha, intikamımı aldım.
Melting.
Güzel, beraber öldük. Ya sinirlendim bak he. Benim asabımı bozma. Oğlum onu kim yıktı?
Öldüm. Arkadaşlar ya zıkkımın kökü öl artık. Lan canın kaç oğlum senin? Oha. Sonunda ve efsanevimizi alıyoruz. Efsanevi sonunda açıyoruz. üç. Bu arkadaşlar kanala abone olanlar için. Bismillahirrahmanirrahim. Bakmadan açıyorum. Şu an bakmıyorum. Ne geldi? Oy! Sonunda bir karakter. Bakın. Bunun devamı yok. Bakın iki karakter kaldı. Bunun o çünkü şeydi. Sonunda yetmiş iki yapabildik. Sonunda kuzenimin kuzenimin bu e, kuzenimin şey sayısına e, bu karakter sayısına ulaşabildim. Arkadaşlar en son kırktı. on iki yetmiş iki idi.
Double trouble.
Önden yetmiş üç yapabilirim. Belki fark atmaya çalışacağız. Belki fark atabilirim arkadaşlar. Onu bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Belki fark atabilirim.
I have just what you need. Ding, ding, ding,
Şunu alalım. Alamıyoruz. Fakiriz fakiriz. Neyse. Çok mutluyum yetmiş iki karakteri yaptığım için. Arkadaşlar ben karakterin gelmesini şundan anlarım. Bunun sesi var. Bunun sesi var ya. Bu karakter sesini anlarım. Bak. Ya karakter sesi gelir bana. Ya kostüm sesi. Karakterle kostüm aynı. Neyse ilk maçımızı yapalım. Sıfır kupa. <laughs> Arkadaşlar yetmiş biri dün yapmıştım. yetmişti, ay, e, altmış dokuzdu tamam mı? Dün iki tane karakter çıkardım. iki tane.
For business.
E, dün altmış dokuzdu bir tane çıkardım. Sonra bir tane daha çıkardım. Sonra bir, e, bir tane daha çıkarmıştım.
Conditions.
Sonra bugün de bir tane daha çıkardım. yetmiş iki oldu.
For business.
Arkadaşlar ya şu emoji, şu profili nereden alıyorsunuz ya? Ben onu YouTube'dan alıyorlar ya. Onu YouTube'dan alıyorlar da bak bunu bunu bunu. Bunu YouTube'dan alıyorlar da. Ama ismi ne ya? O kanalı bilenler varsa yoruma yazsınlar ya. Diğerleri gitti.
Neyse. Güzel. Böyle saçma sapan karakterler işte.
Everything's for sale.
Efsanevi de var. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Bu niye oynamıyor lan? Lan Seki oynamıyor ya. Oo, hangi karakter var? Meg de var. Bu maçı aldılar bunlar he. Hayırdır? Benim adım Eymen lan. Yedirmem ben bunu. Al ben dedim. Adam da Meg var, bir şey yapamıyor ya.
Cash is king.
Öldüremedi. Birisini bile öldüremedi. Ben öyle adam öldürdüm kardeşim. Sen nasıl öldüremedin? Bot musun ya? Neyse. Son karakter. Ve yendik. Hadi vurun şuna, bitirin. Hadi. Lan. Vurun lan. E ben de bu taraftan da alırım. Kardeşim de var. Bitti. Ya kelime çaldı ya. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Şunu açalım da öyle bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. on beş elmas kalmış ya. Neyse. Bay bay arkadaşlar.